Evet, bu sorumuz bölge sınırları ile ilgili hazırladığım güzel bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıdaki bölgelerden hangisi kesin sınırlarla birbirinden ayrılır? Şimdi değerli arkadaşlarım, şekilsel bölgelerin sınırları arasında çoğu zaman kademeli bir geçiş vardır. Yani sen Akdeniz iklim bölgesinden karasal iklim bölgesine geçerken arada kesin bir çizgi yoktur. Bir geçiş iklim vardır. Ya da yağışlı bir bölgeden kurak bir bölgeye geçerken arada kademeli bir geçiş vardır. Fakat siyasi ve askeri bölgelerin sınırları kesindir. Mesela sen Türkiye'den habersiz bir şekilde İran'a girersen seni vururlar. Demek istediğimi anladın mı? Şimdi bu mantıkla şıklara bakalım. A şıkkında diyor ki kömür üretim bölgesinden sanayi üretim bölgesine geçildiğinde. Şimdi bazı ülkeler hem kömür üretir hem de sanayi üretir. Dolayısıyla bunlar kesin hatlarla birbirinden ayrılmaz. B şıkkına bakıyorum. Yağışlı bölgelerden kurak bölgelere geçildiğinde. Yağışlı bölgelerden kurak bölgeye geçildiğinde de arada kademeli bir geçiş olur. Yani kesin sınırlarla birbirinden ayrılmaz. C şıkkına bakıyorum. NAFTA üye ülkeler bölgesinden Avrupa Birliği üye ülkeler bölgesine geçildiğinde. Şimdi NAFTA dediğimiz şey Kuzey Amerika'da Kanada, A B D, Meksika'nın bir araya gelerek oluşturduğu serbest ticaret bölgesidir. Avrupa Birliği ise çoğu Avrupa'da bulunan bir bölgesel örgüttür. Yani sen NAFTA ülkelerinden Avrupa Birliği ülkelerine geçerken bir ülkeden başka bir ülkeye geçmiş oluyorsun ki ülkelerin sınırları nedir? Kesin hatlarla birbirinden ayrılmıştır. Dolayısıyla cevabımız nedir? C şıkkı diyoruz. Diğer şıklara da bakalım. D şıkkında diyor ki Orta Doğu ülkeleri bölgesinden petrol üretim bölgelerine geçildiğinde. Şimdi bazı Orta Doğu ülkeleri aynı zamanda petrol üretir. Yani bunlar kesin hatlarla birbirinden ayrılmaz. Son olarak E şıkkına bakıyorum. Muson iklim bölgesinden pirinç üretim bölgesine geçildiğinde zaten pirincin ana vatanı neresidir? Muson'dur. Yani bunlar da kesin hatlarla birbirinden ayrılmaz. Cevabımız bu durumda ne olur? C şıkkı diyoruz.